Paşa paşa diyor Rauf Orbay'a dönüp. Bunlar isterlerse yarın Ankara'ya da gelirler. Bunlarla uğraşmayın diyor. Ve beni de böyle bir yola sevk etmeyin. Tekrar Abdülaziz Mecdi Efendi söz alıyor. Bir daha teyit ediyor bunu. Efendimiz diyor, siz merak buyurmayın. Millet ayağa kalkmıştır. Sizin hukukunuzda hilafetin ve saltanatın hukuku da korunacaktır. Size hiçbir zarar veremezler. Siz dik durun. Bu mealde sözler söylüyor. Sinirleniyor padişah. Şimdi burası önemli. Kalkıyor diyor ki konuşma bitmiştir. Ben size diyor son bir söz söyleyeyim. Bu millet koyun, bu millet bir sürüdür ve bu sürüye bir çoban lazımdır. O çoban da benim diyor. Siz bana akıl öğretmeye kalkmayın. İşte bu.